Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. LSPDFR modun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün trafik polisi olarak görev yapacağız. Bugün kullanacağımız araç Hyundai Sonata. Daha önce kullanmıştım diğer videolarımda. Aracımıza oturalım. Partnerimi de çağırayım. Bu arada bu tarz videolar görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da özellikle takip zilini açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Yavaş yavaş yola çıkalım. Gelen çağrıları değerlendireceğiz. Şimdi çağrı aldık. Otoyolda bir trafik kazası olmuş. Hemen oraya doğru gideceğiz. Trafik kontrol etmemiz gerekiyor. Oraya doğru gidiyoruz şimdi.
Just thinking about it.
Kazanın olduğu yere geldik. Şuradan dönüş yapayım ben. Orada itfaiye de geliyor. Devam et araç, devam et. Bekleme yapma. İtfaiye de geldi. Tamam, okey. Ben de şurada durayım. Şu trafiği bir yavaşlatalım ilk önce. Okey. Ben buraya bir koni koyayım. Şuradan alayım bir koni. Şöyle koyalım ki kaza yapmasın araçlar.
Tamam, bir tane şöyle yeter. Bunu kaldırayım ben. Tamam, itfaiye bir kontrol ediyor şu anda. Herhangi bir yangın falan var mı araçta diye. Ben de bakayım, aracın içinde sürücüsü yok. Muhtemelen ambulans aldı götürdü. Bir sorgulayalım aracı. Merkez 46 Edirne Edirne Konya 572.
Target vehicle license plate 46 Edward Edward King 572. Target is 10-4.
Aracın evrakları tamam. Yasmin Stone adlı kişiye ait aracın sahibi. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada trafiği açmadan önce bir çekici çağırmamız lazım buraya tabi. Çekici çağıralım buraya. Bu otoyol üzerine bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required on Sonora Freeway.
Çekici geliyor. Tamamdır. Ben şu konuyu kaldırayım be. Okey. Okey, burada işimiz bitti. Gel partner. Şimdi bir çağrı aldık yol işçiler için trafiği kontrol edeceğiz. Bizden destek istediler. Oraya doğru gidiyoruz. Bölgeye yaklaştık. Burada bir yol çalışması var sanırım. Evet. Şuradan dönüş yapayım ben. Tabii kaza olmaması için işçilere yardımcı olacağız. Şöyle iyi.
İşçiyle bir konuşalım. Hi, I need to do some repairs but some cars. Aracı arıza mı yapmış? Hızlı geçti, alt yazı geçeceğim. Ha, burada şey yapıyor. Sen I start working. Tamam, burada bir tamir yapıyor. Bariyerleri tamir ediyor. Okey. Kaza almaması için trafik çağırdı tabi. Tamam, burayı bir yavaşlatayım ben. Trafiğini. Buraya bir koni alalım. Şöyle koyayım ben. Araçların dikkatini çeksin. Tamamdır, iyi böyle. Şimdi işçinin çalışmasını bitirmesini bekliyoruz. Daha sonra trafiği normal seyrine getireceğiz. Devam et araç. Devam et. Bekleme yapma. Devam et araç. Devam et. Kamyon devam et. Kaynağa devam. Devam et. Bekleme yapma. Adam kaynağını yapıyor. İşçinin çalışması bitmek üzere. Birazdan yolu tam olarak açacağız. Tamamdır. It's done. Thanks for the help. Yardım için teşekkürler diyor. İşim bitti diyor. Tamam. Ben şu konuyu kaldırayım. Tamamdır. Atla partner.
Attention all units. Suspect evaded pursuing officers. All units attempt to reacquire visual.
Şimdi çağrı aldık. Otoyol üzerinde, bu yol üzerinde bir trafik kazası olmuş. Hemen oraya doğru gidiyoruz. İki araç kazaya karışmış. Buranın trafiğini yavaşlatalım bir kere. Şu sireni bir kapatayım da. Oo, bayağı bir yaralılar var burada. Hemen buraya.
Fire truck. Assistance required in Grande Sonora Desert.
That shook me up.
Devam et araç, bekleme yapma, devam et.
Crap. What the fuck, dude?
İtfaiye geldi. Ben şuradan bir konuyu alayım da. Ambulans da geliyor arkasından.
Let's all remain calm.
Şuradaki bir
You fucker!
sürücülerin dikkatini çekelim.
That shook me up.
Kaldırayım.
What the fuck, dude?
Şöyle biraz daha yanaştırayım da ben.
Bullshit! Hey, what are we waiting for? That shook me up.
Okey.
Fight me, man!
Devam et araç, devam et.
What the fuck, dude?
Bekleme. Bir tanesi kurtuldu.
You unenlightened fool. You catch a sight of that? That shook me up.
Bir kişi de burada bekliyor.
Whoa! Man, I'm gonna be so late!
İtfaiye buradaki vatandaşa yardım edecek ama oraya geçemedi bir türlü. Ben bu arada şu araçların plakalarını da çek edeyim.
Asshole! What?
Merkez 49 Zonguldak Queen Niğde 096.
Target vehicle license plate 49er Zebra Queen Nora 096. Target is 10-4.
Aracın herhangi bir şey yok. Evraklarında sıkıntı yok. Marvan Mahmut adlı kişiye ait. Şu araçları da bir yandan çektireceğiz tabi.
Oh, no. That shook me up. What the hell?
Bekle bekle araç, bekle bekle. Bekle, burası trafik karıştı. Alt üst oldu trafik. Bekle.
What the fuck, dude?
Tamam, onu da aldılar. Ben şuradan ilk önce şu
Excuse me, I'm late. Can you move? Oh, man.
aracı çektirelim. İtfaiye işini halletsin.
Scum of the earth.
Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required in Grande Sonora Desert.
Oh, wow. Oh, no.
Devam et araç, devam et. Fena karıştı burada trafik.
Bullshit. Oh, man. This isn't happening. That shook me up. Piece of shit.
Ambulans bir yandan çalışıyor. Sağlık memurları. Yaralılara müdahale ediyor şu anda.
Pardon me. Can you move?
Hadi hadi.
Woo-wee!
Burada trafik fena karıştı. Ben şurayı bir açayım bir dakika. Şu konuyu bir kaldıralım. Ben şu konuyu bir kaldırayım. Şöyle biraz geleyim öne doğru. Ne oldu durum? Hadi hadi. Çekici al şunu ya, çekici.
That shook me up.
Hadi.
Woo-wee! Scum of the earth. Oh, wow. Oh, no.
Alamadı bir türlü çekici.
Oh, crap.
Bir dakika partner. Hadi al şunu çekici.
Piece of shit. You asshole! Dios mío!
Oh nihayet. Devam et araç, devam et.
Stay calm. I can save you.
Okey, biraz yol açıldı neyse. İtfaiye müdahale ediyor şu anda. O maalesef.
Ah, not again!
Maalesef ölmüş. Şu aracı da bir çektirelim hemen.
Later on.
Buraya bir çekici daha istiyorum.
Tow truck. Assistance required in Grande Sonora Desert.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş, sakin. İtfaiye devam etsin, sakin. İtfaiye dönemedi. İtfaiyenin dönmesini bekliyoruz. Burada trafik alt üst oldu. Araç geniş tabi, dönemiyor oradan. Hadi itfaiye devam et, itfaiye. Hadi.
Ay, mierda!
Ben şöyle yanaşayım da adamı ezmesinler. Buraya olay inceleme çağıracağım ama. Burada trafik karıştı, bir dakika. Şu aracı ben biraz daha öne almam lazım. İtfaiye geçecek buradan galiba. Ne tarafa gidiyor itfaiye? Karar veremedi itfaiye. Ben buraya bir olay inceleme de çağırayım bu arada. Buraya bir olay inceleme istiyorum.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Olay inceleme de geliyor. Ben şöyle yapayım. Gel partner, sen gel böyle. Şöyle yanaşalım da. İtfaiye de oradan dönecek herhalde. Geldi. Tamam, itfaiye dönüyor. Olay inceleme de geldi. İtfaiye devam et, itfaiye. İtfaiye devam ediyor. Tamamdır. Neyse ki biraz daha normale döndü. Tamamdır. Biz de eşlik edelim. Olay incelemeye. Araca kadar.
What the hell?
Yavaş araçlar, yavaş. Yavaş.
Let's all remain calm.
Devam et, devam et. Devam et. Bekle, bekle, bekle.
You unenlightened fool.
Tamamdır. Okey.
Whenever you're ready.
Gel partner, gel.
Okey. Gel böyle gel. Tamamdır. Neyse, trafik normal seyrinde akıyor. Devam et, araç bekleme yapma. Okey, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.